Boynundaki kolyenin anlamı nedir?
Ben defalarca hocalara, İstanbul'da müftülüğe gittim. Diyanet işlerine gittim. Üsttekini biliyorlar, alttakini biliyorlar ama birleştiremiyorlar. Ama ben birleştiriyorum. Çünkü bana söylendi zaten. Tunceli Pertek'te böyle ailevi bir konular yaşıyorum ailemle ilgili. Onun duygusallığı var. Şöyle milletten uzaklaştım. Ağlamaya başladım bazı şeyler düşündükten sonra. Hıçkırıyorum. Kalbim göğsüme hıçkırığım sığmıyor. O kadar hıçkırarak ağlıyorum. Nereden icap ettiyse kafamı kaldırdım. Bir levha açıldı gökyüzünde. İçerisinde de bu yazı. Çok eziyet çekmiştim o zaman. Durdum, baktım, gözlerimi ovuşturdum. Yine duruyor. Aşık oldum ona. İstanbul Tuzla'da bir cami var. Caminin yan tarafında da çay ocağı var. Gittim oraya oturdum. Hoca da tesadüf çay ocağına geldi. Hocam dedim, size bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey yazacağım dedim. Bana manasını söyler misiniz dedim. Durdu hoca baktı. Dedi sen bunu nerede gördün? Dedim ne yapacaksın hoca dedim. Sen anlamını söyle dedim. Dedi ki burada ne yazıyor biliyor musun dedi. Allah seninle beraber ve Allah seni çok seviyor. Sen bunu nerede gördün dedi ya. Anlattı. Gökyüzünde levha açıldı. Hoca başladı hüngür hüngür çocuk gibi ağlamaya. Ben de başladım ağlamaya. Allah bütün kullarını çok sever. Hiç kimseden hiçbir zaman vazgeçmez. O kötü yolda olanlardan dahi bir gün onun doğru yola geleceğini ister Allah. Ama seçim ona kalmıştır. Allah bütün kullarını çok seviyor.